Kanseri tanıtabilir miyim, anlatabilir miyim?
Anlatabilirsin fıstığım.
Meme kanseri ülkemizde 8 kadının birinde görülüyor.
Hatırlatmış olalım.
Tabii onun katkıları çok önemli ama sizlerin burada bulunmanız önemliydi bizim için. Tekrar Bursa Kent Konseyi Yürütme Kurulu adına size doktorlarımıza, sağlık hizmetlerinde bulunan herkese yürek... Bursa'ya konuk olan gelen, dışarıdan gelen konuk arkadaşlar, misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ve değerli tıp fakültesinin değerli öğrencileri, bir ay sonra doktor olacak internlerimiz ve bu Halk Sağlığı Sokağı'na destek veren dernekler, kuruluşlar, herkese ayrı ayrı Kent Konseyi Bursa Yürütme Kurulu adına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.
Genç sağlıkçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Sağlık dolu bir gün diliyor, saygı ve sevgi. En büyük hayalimiz Sağlık Sokağı'nın genç katılımlı sağlık projeleri dendiğinde ilk akla gelen, örnek alınan ve insani yönünü geliştirdiği bir alan olacak. Bugün burada Uludağ Üniversitemizin tüm hocalarım, gönüllü sağlıkçılarımız, sevgili hemşehrilerim ve bugün burada bizimle olan tüm misafirlerimiz.
Bursa Kent Konseyi Sağlık Çalışma Grubu Sağlık Sokağı Koordinatörü Sayın Tuna bugün vatandaşlarımıza ücretsiz sağlık taramaları gerçekleştireceğiz ve koruyucu sağlık hizmetlerini toplumun merkezine taşımayı hedefliyor.
Güzel bence.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Bursalıların hayatını kolaylaştırmak ve her alanda onların yanında olduğumuzu göstermek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Gayet iyi. Yani çok faydalı. Biz zaten buralı değiliz. Bandırma'dan geldik. Bizim için de böyle bir değişiklik oldu. İyi oldu. <laughs>
Alanda bulunan tüm misafirlerimizi
Tamam, çekiyorum ben. Çekiyorum. Evet.
İzmir'den geldik. Ulu Camii'yi gezmeye geldik. Bir anda gördük, şok olduk. Güzel. Böyle insanların hastaneye gitmesinden üşenmiş olan insanlar için güzel yani, başarılı. Teşekkür ederiz. Sağlık çalışanlara, herkese buradan teşekkür ederiz.
Gayet güzel bir etkinlikti. Biz de hem şekerimizi, tansiyonumuzu ölçtürdük. Yani hani en azından şekerin özellikle daha çok bilinçlenmesi, hani tansiyon daha çok kişi bakıyor ama hani şekerde sağlık ocağına ulaşım biraz daha insanlar gitmeye üşeniyorlar. Hem eğlenceli olmuş hem de tansiyonumuzu, şekerimizi ölçtürmüş olduk. Hani çok şükür biz iyiyiz ama hani iyi olmayanlar için en azından daha erken tanıda çok daha önemli olacağını düşünüyorum. Bu şekilde kolay gelsin size.
Tansiyon ve şekerime bakılıyor şu an.
Çok güzel olmuş.
Çok beğendik, çok eğlenceli. Özellikle bando takımını çok beğendik, çok eğlendiriyorlar. Teşekkür ederiz herkese.
Sağlıkla ilgili bütün taramalar yapıldı. Göz taramamızı yaptırdık. Çok faydalı vatandaşlar için. Teşekkür ediyoruz.
Sağlık Sokağı etkinliği gerçekten burada bizlerin geleceğin doktorları olarak insanlara sahada bir faaliyette bulunmak için harika bir fırsat olarak düşünüyorum ben. Biz de burada Uludağ Tıp Fakültesi Renkli Gülcükler Topluluğu olarak bulunuyoruz ve bundan çok memnuniyet duyuyoruz.
Sağlık Sokağı etkinliği güzel bir proje. Ben de kendi açımdan hazırlanma sürecinde çok katkıda bulundum.
Sağlık Sokağı öncelikle biz doktor adaylarının halkı bilgilendirmek için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü hizmet vereceğimiz insanları çok fazla tanımıyoruz. Onlar da bizi çok fazla tanımıyorlar ve bilgilendirme bu konuda bizim için çok yararlı olacaktır.
Bence çok güzel bir etkinlik. Hem genç öğrenci arkadaşların halkla iç içe olabilmesi, halkla ilişkilerin artması açısından, hem toplumun genç sağlıkçılara ön yargıların kırılması açısından, hem de sağlık taramalarının daha ulaşılabilir olması açısından bence çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Bey, Sayın Bozbey'e ve Sağlık İşleri Daire Başkanlığımıza katılan derneklerimize çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ya zaten Sağlıkta Genç Katılımcı Projesi adı. Sonuçta bu sokağın oluşturmasındaki ana hedeflerden bir tanesi genç sağlıkçıların deneyim kazanmasını sağlamak. Aynı zamanda insan odaklı sağlık hizmetiyle ilgili konularda deneyimlerini kazanmaları ve o konuda bir farkındalık yaratmaları. Diğer bir amacı da bu sağlık sokağının koruyucu sağlık hizmetlerinin halka ulaştırılması ve aynı zamanda halk içerisinde, halkın arasında farkındalık yaratılmasını amaçlıyor.
Dolayısıyla burada hem mezun olmak 3. sınıf tıp öğrencileri var, intern arkadaşlarımız var. Buradan edinecekleri bilgilerle, deneyimlerle daha toplumcu, daha insan odaklı bir sağlık hizmeti nasıl sunulur onu deneyimleyecekler. Zaten onu amaçlıyorduk. Halkın da katılımı gerçekten yoğun olarak gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Çünkü bir önceki etkinlikte de yaşam, sağlık ve hareketlilik şeyinde de katılım çok yüksekti. Burada da yine gözle ilgili, diyabet şekerle ilgili, sigaranın sağlığa zararlarıyla ilgili bilgilendirme çalışmaları da yapılacak. O yüzden halkla sağlıkçıların bir buluşması diyebiliriz. Yani böyle çalışmaların artmasını istiyoruz. Bu konuda da biz her zaman sağlıkçılarımızın yanında, insanlarımızın yanında, toplumumuzun yanında olmaya çalışacağız. Kent konseylerin ana görevlerinden birisi de bu. Bu Sağlık Sokağı projesinde de bir paydaş olarak bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Sizlere de hem gözümüz, sesimiz olduğunuz için, görünür kıldığınız için bizleri teşekkür ediyoruz. Emek verenlerin hepsine teşekkür. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Başkanım merhaba. Ne var mikroskopta?
Sağlık Sokağı projesi halk sağlığı hareketine dönüşmesini hedeflediğimiz bir hayal, bir fikir ve bir çalışmadır. Sağlık Sokağı projesi tamamen genç katılımlı bir proje, sağlık projesi olarak hayata geçirdiğimiz bir proje. Bugün burada vatandaşlarımızın geçerken mutlaka kendisini içerisinde bulacağı bir sağlık hizmeti alanı oluşturduk. Portatif bir hastane oluşturduk. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi tarihinde bir ilki gerçekleştiriyoruz bugün burada. Bugün Uludağ Üniversitesi'ndeki Tıp Fakültesi'ndeki tüm topluluklarımızın, öğrenci topluluklarımızın tek bir çalışma çatısı altında birleştiği ilk çalışma olacak bugün buradaki çalışma. Halkımıza burada diyabet, tansiyon ve çeşitli kanserler hakkında bilgilendirmeler, göz sağlığı hakkında temel görme taramaları, renk körlüğü testleri yapılacak. Ve bugün burada halkımızla gençlerin enerjisini bir arada tutmayı, 1. 2. ve 3. sınıf tıp fakültesi öğrencilerinde insan odaklı bir yaklaşım, aşılamayı hedeflemek için onlara bir alan oluşturmayı da hedefledik halkın hizmetinin yanında. Sağlık Sokağı böyle bir proje.